Mevla'yı bulasın, terk eyleme kıl namazı, Allah sevmez bey namazı. Öğleni kılarsın bütün cenneti alırsın satın, huri gılman sana hatun, terk eyleme kıl namazı, Allah sevmez bey namazı. İkindin sünneti koyma, bu dünya bakidir deme, bu dünyadan haram yeme, terk eyleme kıl namazı, Allah sevmez bey namazı. Akşam namazın tez geçer, kilitli kapılar açar, kılanlara rahmet saçar, terk eyleme kıl namazı, Allah sevmez bey namazı. Yasi'yi kılıp yatarsın, boyunca nura batarsın, cennetten mekan tutarsın, terk eyleme kıl namazı, Allah sevmez bey namazı. Bey namaza kızını verme, bey namazını kızını alma, hasta olup halını sorma, terk eyleme kıl namazı, Allah sevmez bey namazı. Bey namazlar beşer beşer, şeytan kulaklara işer, yarın mahşer günü cennet yolunu şaşar, terk eyleme kıl namazı, Allah sevmez bey namazı. Bey namazlar yer köreği, inşallah ağır yüreği, cehennemin örter direği, terk eyleme kıl namazı, Allah sevmez bey namazı. Bey namazlar, bey namazlar birbirini kınamazlar. Bey namazlar, bey namazlar birbirini kınamazlar. Hak yolunda gidemezler, terk eyleme kıl namazı, Allah sevmez bey namazı.